Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kendine çok güvenen bir dağcı bir gün bir dağa tırmanmaya karar verdi. Dağın zirvesine yaklaştığında dağın etrafını koyu bir sis kapladı ve o an birden ayağı kayarak aşağı doğru düşmeye başladı. Dağcı gözlerinin önünde kendi ölümünü görüyordu. Aşağı doğru uçarken yürekten bağırdı. Allah'ım neredesin? Birdenbire emniyet ipi belinin etrafına sarıldı ve onu havada asılı bıraktı. Yoğun bir sis vardı. O hiçbir yeri göremiyor ve hiçbir tepki gösteremiyordu. O an tekrar bağırdı. Allah'ım beni kurtar! Gökyüzünden gelen bir ses duydu. Ses şöyle diyordu. Benim seni kurtaracağıma inanıyor musun? Dağcı, elbette dedi. Ses, o zaman ipi kes dedi. Dağcı bir an düşündü ve ardından ipe iki eliyle sıkıca tutundu. Kurtarma ekibindekiler sabah dağcıya yardım için geldiklerinde enteresan bir görüntüyle karşılaştılar. Dağcı soğuktan donmuş ve belindeki ipi sımsıkı tutmuş. Ama onun yerle arasındaki mesafe sadece bir metre. Çoğu zaman inançlı olduğumuzu iddia ederiz. Ama sadece sonuçtan emin olduğumuz zaman inanırız. İnancın manası güvendir. Belki de yarının daha iyi olacağına inanmak günü bitirmenin en iyi yoludur. Ne dersiniz? Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.